Biraz pop, biraz Sezen albümünü açan şarkı buydu. İsyancı e, ve de olağanüstü güzellikte bir şarkı. Elleriniz dert görmesin, ne diyeyim?
Teşekkür ederim. Onu söylüyordum temin.
Bence de öyle.
Heh.
Ee, bayağı dua ettim ve yüksek sesle e, dua ettim ben bunun için. Ne olur iyi gelsin, herkese iyi gelsin. Ee, yani işte çok herkesin yüzü asık, keyifler yerinde değil, zor günlerden geçiyor ee, insanlar. Ee, bir neşesizlik var, bir umutsuzluk var falan. Yani ne olursa olsun umudu taze tutmak için ucundan tutsun istedim bu albüm. Bak o kadar yüksek sesli, o kadar artık şey koca karılar gibi öyle çok dua ettim ki en sonunda albüm böyle bir etki yaratınca Sibel dedi ki Sezen Hanım dedi, gözümüzün önünde dedi, e, resmen dua ettiniz bunu defalarca dedi, tekrar ettiniz dedi. Herkes kendi bildiği gibi gerçekten e, bir şey gönülden istenince karşılığını veriyor evren, buna çok inanıyorum ya. Oldu yani, öyle oldu.
Evet, bir de yani bir şifa e, esprisi var bu işin içinde yani, değil mi?
Kesin var, kesin var.
Böyle biraz e, amacının da o olduğunu anlıyorum bu söylediklerinden dua.
E tabii önce kendi yaralarıma iyi gelsin istiyorum.
Bir şifa, evet. E, zaten öyledir.
Tabii ki herkesin, tabii hani ben insanlara şifa vereyim diye kim söylüyorsa orada dümen var, numara var, öyle bir şey.
Ya hayır be, şifacı.
İnsan önce yani zaten bakıyorum niye o kadar çok beste yaptım, niye o kadar çok söz yazdım. Deli gibi bir şey yani benim habire yazmışım yani, unutuyorum zaten. Kendi sözlerimi, şarkılarımı, bu kimindi diye soruyorum Canan'a. Sezen Hanım sizin diyor. Önce bir numara yapıyorum zannetti kız, hani dümenden yapıyormuşum. Çünkü <laughs> böyle insanlık hallerine de çok sık rastlanıyor. Yıllar içinde anladı ki doğruyu söylüyorum. Nereden hatırlayacağım yani?
Şey de öyledir, Ajda Pekkan da öyledir. Ee, bir ara onun doğum günü için bir partide ben çalıyorum. Almanca şarkısını çaldım. Yanıma geldi. Benim şarkılarımı çalacağını zannediyordum dedi. Semiramis mi çalıyorsun dedi. Yok dedim, bu sizin. Ama Almanca, ama Almanca dedi. Evet. Ben Almanca da mı söylemişim dedi. <laughs>
Ama bende, bende de oluyor çok fazla şey yapmak, çok fazla üretim, çok fazla insanla tanışmak.
Ama o tabii şarkı yazarı değil.
E, zamanın da kayıpları oluyor. Gri hücreler ufak ufak gazlıyor. E, yani bu...
E tabii çok şey yapmış olmak nedeniyle böyle zaten. O kadar çok Ajda Pekkan mesela yüzlerce şarkı, belki binlerce.
Evet.
E, bu arada da
Ama o şarkı yazarı değil. Büyük fark orada tabii.
e, elbette.
Büyük
Ama e, Ömer yani geçenlerde bir dü- düet dinledim.
Elbette.
E, Mustafa Ceceli ile galiba. Kimleydi o? Doğru mu söylüyorum?
İrem Derici.
Hayır, Ajda Pekkan düeti.
Ha.
Hmm.
Yani Ajda Pekkan girene kadar şarkı başka bir şarkı. Ajda Pekkan girince boğazına bülbül kaçmış gibi bir şey.
Evet evet. Büyük usta tabii.
Yani ben tabii kendimi bildim bile. Benim mesela bu işi yapmama da büyük katkısı olmuştur. Çok talihsiz bir takım çocukluk hikayelerini beni ayağa kaldırmıştır yani.
İşte ne güzel.
Fikret Şeneş'in sözleriyle
Evet.
Evet.
yani öyle böyle bir Kadının da e, bu toplumda dik durarak ve savaş, savaş, yani biz e,
Son derece canım. Kadın meselelerinde özellikle yani.
evet, evet, yani savaşçı olduysam katkısı vardır çok yani.
<laughs>
Ben bir de izninizle bir malumat furuşu ukalalık edeyim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Yani e, bence bunca yıldır dinledim. Benim naçizane çok iyi bir dinleyici sayılmam ama e, dinleyebildiğim kadarıyla hikaye anlatıcılığı çok ön planda Sezen Aksu'nun
Evet.
Ne güzel bir şey söylediniz ya.
şarkılarında. Bu çok önemli.
Yani çok iste- istediğim bir şeydir bu benim.
Yani yerliler onlar, yani yerlilerde mesela Kuzey Amerika Kızılderililerinde filan bu bir sınıf.
Çok olduysa ne güzel.
Yani kabilenin hikaye anlatıcısı var.
E, çok değerli bir şeydir hikaye anlatıcısı olmak.
Resmi bir şifacı gibi bir şey. Evet. Yani biz de hatta Açık Radyo'nun son döneminin şu programında böyle böyle müzisyenlerden, böyle yazarlardan, işte gerçek hikaye anlatıcıları da var. Cervantes gibi Don Quixote'de okunuyor, Don Quixote'de okunuyor ama müziklerinde de var.
Evet.
Yani işte La Fontaine hikaye masalları da var.
Ay evet.
Yani ama senin bence her zaman aklımda böyle bir şey olmuştur Sezen Aksu'nun önemli bir hikaye anlatıcısı olduğunu.
Aslında yazmak da istiyorum. Yani özellikle annemden gelen, annem çok güzel hikaye anlatıcısıydı, yazardı da. Ama yani çevresi ona bu imkanı tanımamış. İçinde kalmıştı yani ama müthişti yani yazdığı hikayeler falan. Hem anneme anlatmak istiyorum.
Ama sen şarkılarında da yazıyorsun yani bu bu bizimle kalacak.
Ya evet, evet, evet yani.
Ama öbür türlüsü de doğru. Yani gayet metaforik, gayet göndermeli, gayet üstü kapalı, aleni ya da hikaye anlatır gibi dümdüz değil de.
Hep şiire yakın dursun istiyorum tabii.
Evet, evet.
Yani çünkü
Öyle sözleriniz de var. Bu sefer de öyle olunca da o sözün altında yatanı her dinleyici başka başka anlıyoruz. Kendimize göre anlıyoruz. Ben kendimi başka anlayabiliyorum, Ömer abi başka anlayabiliyor filan.
öyle resimle ilişkili öyle değil mi ya?
Yani, e, yani edebi taraf da var, hikaye de var, e, ayrıntı da var.
Evet.
E, bence çok farklı kanallardan beslenmenin getirdiği bir zenginlik bu.
Aynen öyle.
Hı hı.
Yani beni İzmir Kız Lisesi'nde okurken tek bir öğretmenim severdi. Edebiyat öğretmeni ve şair Nazan Güntürkün. Yani onun dışındaki bütün hocalar o kadar e, nefret ediyorlardı ki annem artık öğretmenler odasında oturamıyordu. Türkan Hanım diye bir muhasebecinin odasında oturuyordu ve annem böyle koridorda bir öğretmen belli ki beni şikayet etmeyi karşıdan görünce atın atın diyordu. Verin disipline atın. Hemen atın yeter ki bana gelmeyin diyordu yani.
Anneniz mi söylüyordu bunu?
Annem söylüyordu, kadın yılda annem benim öğretmenim oldu.
Hayda.
İki verdi bir de beni bıraktı. Annem de cinsti yani.
Buyurun.
Ne çalış dedi ne yardım edeyim dedi.
<laughs>
Ben zaten ikiye mikiye takmadım da acayip bir havam vardı. Yerle yeksan oldu. Ay, ya evet.
İnanmıyorum ya.
Çok güzel hikaye.
Kendi kardeşini de sınıfta bırakmış sakız çiğniyor diye.
İşte bir hikaye anlatıcısı demem boşuna değil işte.
Bir de bana diyordu ki sen kime çektin? Annemin müthiş.
Peki alındınız mı o zaman?
Senin
Çok, yani şimdi çok rahat anlatıyorsunuz ve hakikaten esprili anlatıyorsunuz ve gülüyoruz da o yaşta.
Yok ya ben her şeyi mizahla hafifleterek yaşadım hayatım boyunca. Yani yapımda var o.
Yani
Anne nasıl yaparsın filan demediniz mi?
biz ne demeyeceğim, o projektör gibi yemyeşil gözleri hafif de şeyler bir bakıyordu. Sen sıkıysa anlat. <laughs> Ben zaten iki almak sınıfta kal, yani şeye kal, bunlar benim için önemli değil ama çok rüzgarım var ve ben şöyle zannettim. Annemin benim öğretmenim olması benim rüzgarıma hizmet edecek. Oturttu beni kaidemin <laughs> üstüne bir güzel. Yani çok ilkeli, çok değişik insanlar yani.
Hı hı.
İyi ki de öyleler tabii. Şöyle bir bak varsa vaktimiz anlatayım.
Var var
Hani
Var var var.
tabii.
yani o komik hikayeleri.
Senin vaktin olduğu sürece.
Şimdi o kadar ilgilenmediler ki benim şarkı söylememle ya da işte tanınan bir insan olmamla falan.
Ciddiye almadılar.
Yani, ya babam hala Deniz Yıldızı albümüne kadar İzmir'e her gittiğimde Ziraat Fakültesi son sınıfta görünüyorum hala.
Öyle görünür anne babalar başta.
Çünkü son yüksek mühendislikti ve sonsuza kadar hak verdiler. Deniz Yıldızı albümüne kadar babam her gittiğimde Sezen istesem var ya bir dönemde hepsini toparlayayım. Beş yıllık okul F K B'den itibaren çalışmam lazım. Deniz Yıldızı albümüne kadar bu böyle gitti. Sonra bir gün işte fakat gidiyorum diyorlar ki Sezen'cim, hani iş, ilgilenmiyor gibi olmak da biraz ayıp e, geliyor kendine. Sezen'cim başarılarını okuyoruz. Televizyondan izliyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Ben de bunu sahnede anlattım. Annemin de kulağına gitmiş. Bir gün telefon açtım yine. Anneciğim nasılsınız, ne yapıyorsunuz dedim. <laughs> Babanla dedi karşılıklı göbek atıyoruz dedi.
Atın.
Kızımız ne kadar başarılı. <laughs> Çok matrak.
Ya benim sizin sahne şeyinde, e, sahnenizde e, o arada anlattığınız hikayelerden en sevdiklerim anne ve babanızla ilgili olanlar.
Ya çünkü müthiş.
Daha çok babayla ilgili olan. Anneyle ilgili çok az şey anlattınız belki.
Bab-
Babayla ilgili olan da o hani yırtmacınız hafif açıksa yırtmacınızı kapatmak. Aman babam duyar.
Ama asıl komik anne.
Ba- babama söylerler e, bacakları <laughs> gözüküyordu diye.
Ya her geldiğinde babam arkadaki ışıklar kapanıyordu. Ondan sonra ya elbisenin yırtmacı dikiliyordu. Bir keresinde Uğur Yücel'le yaptığımız bir şovda bir sahneyi komple dedim ki Uğur babam var, çıkarmamız lazım bu sahneyi dedim. Çünkü arkadan fermuarımı çekerken Uğur fenalaşıyor gibi yapıyor falan, öyle bir oyun var.
Hı hı.
Yani sahne öyle bir şey, yani biraz erotik çağrışımı olan bir şey var ama sonu çok komik. Yani neticede komiklik olsun diye yaptığımız bir şey ama yani babamın önünde böyle bir şey yapmak. E, Uğur'un tabii diliyle ben böyle bir şey vererek, malzeme vererek sahneyi,
Eyvah eyvah.
Eyvah.
sahne durdu. Sezen Hanımcığım fermuarınız açılmış, acaba bir mahsuru yoksa çekebilir miyim demesi orkestra kapandı tabii aletlerin üstüne. Yalnızlık Senfonisi'ne gireceğiz, giremiyoruz. Beş dakika durdu sahne. Her gülmeye kalktığımızda beni de bir gülme aldı. Sonra babam bir, bir şeyler oldu ama dedi, anlayamadım.
Neyse ki.
<laughs> Ama o şey, e, o çok disiplinli hali hep üstümde etkili oldu. Yani hiç tam anlamıyla benim simbiyotik bağ, bağım, göbek bağım hiç kopamadı. Hep bir hem korktum hem canımın istediğini yaptım, öyle diyeyim. <laughs> Hem korktum hem burnumun dikine.
Evet, evet ama bu anne, baba, işte dayı, amca ya da mahalle vesaire hikayelerini anlata anlata nasıl bir katkınız oldu biliyor musunuz topluma?
Evet.
İnsanlar sizin gibi yıldızların, belki de Ajda Pekkan'ın bunda katkısı vardır. Sizin gibi yıldızların aydan filan geldiğini zannederlerdi. Ciddi söylüyorum. Yani yaşayan, şu mahalleden, şu sokaktan çıkan, bizim gibi düşünen, bizim gibi yiyip içen, iki binlerden ve onlardan bahsetmiyoruz tabii. Bahsettiğim bu yetmiş, seksen ve doksanlar. Sizin bu hikayelerinizle beraber herkes şey diye düşünmeye başladı. Ya yıldızlar da bizim gibi insan.
Ya bu çok önemli.
Sadece bizden daha, bizden daha zeki ve daha yaratıcılar.
Ya biri akıllı biri, bu işte büyük para var diye düşünen biri spotları yakmış insanların üstüne. Çünkü o zaman işte hakikaten başka gelir kapıları açılıyor yani, e, başka alanlara da. Dolayısıyla spot altında yaşayıp onlara böyle bir takım kimlikler giydirmek gayet akıllıca bir ticari hamle olmuş yani. E şimdi bunu yapan adamla ben aynı fikirde olmak zorunda değilim. Benim de tuhafıma gidiyor. Ben eski kliplerimi falan seyredemiyorum mesela.
İyi ki gitmiş.
Şimdi normal bir insan kamerayı görünce öyle deli deli haller niye yapıyorum ben? <laughs> Yandan bir bakışlar, bir edalar, bir çalımlar. İlla ki işin gereği yani.
doksanlar klipleri onlar.
E, şimdi de bir
İzzet Öz'ün se- yaptığı, size yaptığı seksenler klipleri falan müthiş.
fotoğraf çektirirken falan da yani tabii çok tatlı oraları da geçmiş olmak ama böyle bir manalı, derin derin fazla manalı bakışlar, bir haller, bir edalar.
Evet.
Şimdi Mete Bey çok mahcup oluyorum bakarken. Hoşuma da gidiyor yani bir taraftan. Ee, bir yandan ama seviyorlar da insanlar. Böyle mitler yaratıp onların şahsında kendilerini var etmeyi, böyle bir varoluşsal meseleler de var.
Evet.
Yani şimdi benim alanım diye girip de e, ahkam kesiyor durumuna düşmeyeyim de.
Estağfurullah da
Estağfurullah ama doğru söylüyorsunuz.
Evet, evet.
da ayrı çok derin bir mevzu.
Yani bizim gibiymiş diye düşünmeleri bence buna sebep olan yıldızların başındasınız.
E John Lennon bu yüzden bu yüzden gazladı ya John Lennon hayranı resim çektirmek istedi.
Evet.
O da çok sıcak bir şekilde gel çektirelim deyince tabii ötekinin de kafa arızalı.
Hı hı.
Aa, bu John Lennon olmayı falan hak etmiyor. John Lennon olmayı ben hak ediyorum diye öldürdü adamı.
Şart.
Ya o çok apayrı bir şey.
Ay kimsenin aklına getirmiyorum inşallah. Tövbe billah. <laughs>
Çok ayrı bir şey ama
Tahtaya vuruyorum. Kulağımı çekiyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam ama hikaye böyleydi değil mi?
evet evet ama çok e, çok
Ben
Elimi de popoma sürüyorum.
ayrı bir noktaya evrildi memlekette. <laughs> Çok ayrı bir noktaya da evrildi.
<laughs>
Ee, Ayten Uncuoğlu, inşallah ismini doğru hatırladım, Aliye'deki kaynana. Bizzat, bizzat kendi ağzından duydum bunu.
Ha.
Antalya Festivali'nde karşılaştık, ahbap olduk. Naimciğim dedi, öyle tuhaf bir durum ki ya ben bir anlam veremiyorum. Sen anlam verebiliyorsan sen bana anlat. Anlattı, ben de anlam veremedim. Şimdi ben size anlatayım.
Onu gördüklerinde önce üç beş insan etrafını sarıyorlarmış ve birer birer fotoğraf çekiyorlarmış. Canım, canım seni çok seviyoruz, canım bir tanesi vesaire.
Canavar kaynanayla.
Sonra bu, evet, sonra bu fasıl bitiyor. Bu fasılı atlattıktan, canımlar bittikten ve fotoğraflar çekildikten sonra bu sefer e, çimdiklemeye başlıyorlarmış. Sen Aliye geline niye böyle yapıyorsun? Utanmıyor musun bunları yapmaya diye. Aynı insanlar.
Derin bir şiddet şeyi var
Ama insan,
Aynı insanlar.
besleme.
insan bence bu kadar karmaşık bir şey zaten.
Yani derin bir şiddet damarı da var tabii.
Ama böyle mi? Anında geçiş mi?
Yani olabiliyor, olabiliyor.
Anında geçiş mi? Öpüyorsunuz, canım diye bir resim çektiriyorsunuz ve arkadan çimdikliyorsunuz. Geline bunu yapmaya utan utanmadı. Abi neresinden tutacağım bunu? Bir kere kurgu, fiction'la gerçek hayat birbirine karışmış zaten.
Ama cenaze namazları kılındı ya Çakır'ın makırın
Evet.
<laughs>
arkasından.
Evet.
Doğru diyorsunuz.
Yani insan hem çok şuurlu hem çok şuursuz olabiliyor.
Arkadaşlar bir şarkı daha dinlemeyi öneririm.
<laughs>
Evet, evet, e, Ömer abinin e, önerisine uyarak bir şarkı daha dinleyelim.
Sohbet daha tatlı aslında.
Evet. Sezen Aksu'yla beraberiz ve yeni albümünü konuşuyoruz
<laughs>
Ama bak, ama bakın, bakın sohbet daha tatlı diyor Sezen Aksu.
esas olarak. Gerçi radyoda var arada ama. Evet, evet.
Karışmıyorum.
Ay dinlerler vallahi
<laughs>
<laughs> Yok şimdi, şimdi
C D koyup ne olacak?
Olur mu öyle?
benim kişisel olarak albümde en sevdiğim bir başka şarkı. Zaten en sevdiklerimi arka arkaya sıraladım. Buna özellikle bayılabilirsiniz e, abi. E, sözler sevgili Sezen Aksu'nun, beste ise Şehrazat'ın Manifesto.
Manifesto.
E, İngilizce yazılmış galiba önce şarkı.
İngilizce yazılmış.
Kime yazdı Şehrazat bunu önce?
Şehrazat bunu yurt dışı için planlamış.
Hı.
Müthiş de güzel İngilizce sözleri var. Çok hakimdir İngilizceye Şehrazat. Ana dili gibi. Üç, üç dil konuşuyordu.
Evet, evet.
O da bir ayrı bir vaka. Ee, ben de şarkıyı duydum. Ay çok güzel şarkı bu dedim. Çok isterim ben bunu söylemeyi dedim. Yok canım dedi. Ben bunu ya dedi yurt dışında dedi J-Lo ya da Shakira gibi birisine vereceğim ya da benimle birlikte mezara gidecek dedi.
Oo.
Oo.
Öyle deyince iyi dedim, aman yapış şarkına otur. <laughs> Ondan sonra fakat meğer bir planı varmış. Doğum günümde hediye etti şarkıyı bana.
Aa.
Aha.
Evet. On, önce aldatmış.
Yani bizim çok özel bambaşka bir ilişkimiz vardır.
Evet.
Yani o kadar özel ki akşamları şeyi açıyorum, e, görüntülü e, şeyi, tableti.
Harika.
İçimizde yanımızda oturuyor. Bütün ev sohbet ederken Şehrazat da oradan sohbet ediyor. Yani böyle bir ilişkimiz var. Sonra dedi ki sözlerini sen yaz, ben hiç dedi uğraşamayacağım. Şarkıyı hediye ettim, bir de sözlerini <laughs> yazamayacağım. Kusura bakma dedi.
Harika.
Sonra da tabii ben şarkının sözlerini yazmaya başladım. Şehrazat'a beğendirmek de kolay bir iş değil. Kanımı kuruttu. Açıyorum gene canlı karşılıklı görüşme yapıyoruz. Orası öyle oldu mu? Hayır, o tam oraya oturmadı, o oraya oturmadı. En sonunda al şarkını geri kurtulayım diyecek noktaya getirdi. <laughs> O sırada şu sözler oldu.
Ama evet, ama öyle sözler ki çakıdı gibi acayip bir eleştiri, memleketin genel
Söylüyorum hikaye anlatıcısı diye, değil mi? Anlaşılmıyor mu sözüm?
Evet, evet tabii.
eleştirisi ama çok da esprili. Kimi dizilerde kahkahayı patlatıyorsunuz, kimi dizilerde yüreğiniz sıkışıyor. Niye böyle diye.
Ya ben yanarım yanarım, cuppaya yanarım. Cuppanın da aslında içeriği böyle.
Evet, çok çok da güzel.
Ben hayatımda hiç bu kadar hakarete uğrayan bir şarkı görmedim.
Hakaret mi, ciddi misiniz?
Oy, öyle böyle değil, nefret ediyorlar şarkıdan.
Cuppa'dan.
Allah.
Cuppa ama zannediyorum ki
Neden? Ama çok iyi şarkı.
Aa, Cuppa'yı çaldık ve çok severek yani.
aa, çok abi ne hakaretler ne hakaret.
Evet.
Sadece cuppa lafını duyarsanız Tarkan'da böyle bir hoptiri ziptiri mi oldu?
Allah Allah.
Sanki hoptiri ziptiri olmak da ayıp bir şeymiş gibi. İşte neşelenin diye yapıyoruz. Ne eleştiriyorsunuz yani?
Yani. <laughs> Kaldı ki Tarkan'dan beklediğiniz.
Çekirdek, çekirdek çitlemek gibi bir şey yani.
Evet ama radikal.
Tarkan'dan bekledikleri bu. Zaten bu.
Ama içeriği e, yani Tarkan içi, bayağı bir şey söylüyor.
Radikal.
Evet.
Yani ahdu, ahvalimizi anlatan bir şey var orada. Yani ben nereden besleniyorum?
Evet evet.
Hayat neyse benim şarkım da o yani. Fakat herhalde ne bilemedim ki yani işte temin söylediğiniz şey gibi bazen anlamak mümkün olmuyor.
İşte empati yokluğu bu ben ve onlar, biz ve onlar ayrımı çok problem.
Ya biri, bunu ben söylemek istiyorum. Yani ben kendimi çok gözden geçiririm. Böyle etrafımda da öyle insanlar var. Kendini gözden geçiren. Hani gerçekle yüzleşmek bayağı bir cesaret işi. Çarpışabilmek lazım. Yani hemen oradan bir şeyi küçümseyerek kendine bir üstünlük beklentisi sağlıklı bir şey değil. Hayatta her şey olmalı. En alt seviyeden en üst seviyeye.
Ben kulak vermediklerini düşünüyorum Sezen'cim. Şimdi bu hikaye beni şaşırttı çünkü ben şarkıyı çok sevdim.
Evet, evet. Ay yok, büyük hakaretlere uğradık.
Ee, dinlemediklerini ya da dinlediklerini anlamadıklarını düşünmeye başladım.
Bizde yazık çok. Hayır, üstlerini alıyorlar bence.
<laughs>
Yani evet, ben bir düşman
Yok ya, orada yani bir şeyi değersiz bularak aslında kendini değerli kılmaya çalışıyoruz.
Suçlulukları mı afişe edilmiş oluyor?
Evet.
İnsanoğluyuz, hepimizde var böyle bir.
Yo yo, Ömer abinin dediği de gerçek bir şey. Ee, yakalanmış oluyor şarkının içinde bence.
Evet.
Orada eleştirdiğiniz bir sürü şey var ya.
Ha, belki de ayna vazifesi gören.
Evet.
Evet, ben öyle öyle
Evet.
Evet.
Bazı filmlerde vardır ya, öyle seyretmek istemez insanlar.
yorumluyorum.
Evet, yakalanıyorlar.
Kaçar.
Hadi, hadi
Kendilerine yakalanıyorlar.
<laughs>
manifestoyu dinleyelim.
Evet, Sezen Aksu Açık Radyo stüdyosunda, Açık Radyo Dinleyici Destek Projesi'nde Sezen Aksu bugün konuğumuz ve işte son albümünden biraz pop biraz Sezen'den Manifesto.
Ama çalmadan önce bir kez daha telefon numaralarını verebilir miyiz lütfen ki destekler gelsin.
Ben veriyorum hemen.
Tamam.
Evet. Sadece telefon versen yeter.
Ee, aç, evet, sıfır iki yüz on iki üç yüz kırk üç kırk bir kırk bir ya da açık radyo nokta com adresinden destek olun düğmesini tıklayabilirsiniz. Çok güzel bir radyomuz var, açık radyomuz var. Ee, zaten el vereceğinize eminiz, hepimiz onun için buradayız. Ee, radyomuzu yaşatmamız gerekiyor. Ee,